Buyur abi. Konuş.
Ben Afşin, Kahramanmaraş Afşin'den geliyorum. Depremden geldim. İki katlı benim evim. Ben mahalleme en az 50 tane ev yaptım. İlkokul mezunuyum. Ama malzemesini sen aldın, ben yaptım. Bunda çalmadım. Sorun. Afşin, Gazi Osman Paşa mahallesindenim ben. Yaptığım evlerden bir tanesini sorun. Hep birer katlı, iki katlı, bir tanesi içinde kaldı, öldü derlerse ben mesulüm. Usta olarak. Abi bak bir dakika. Şimdi ben o evi iki katlı benim kendi evim aynı mahallede. İki sefer satlık ettim. 1,5 milyara veremedim. Gittiler en kötü. Hiç işi bilmeyen adamlar gitti şey yaptı. Aldılar 2 milyara, 3 milyara, 1,5 milyara. Bu nasıl yapıldı? Bunun nasıl katkısı var? Nasıl demiri var? Nasıl betonu var diye hiç kimse sormadı. Biz ne biliyor musun? Ha filan almış. Çok güzel. Yüzünü gözünü boyalıyorlar, tamam mı? Ver 2 milyara, ver 3 milyara. Bizde de var. Vatandaş olarak bizde de var. Bak benim hanımım iki kişi yaşıyor. Benim çocuklarım hep dağıldı evimde. İki sefer kurtardım ben. Birinci depremde saat 4'e 10 geçe hanımımla indik aşağı. Geçti diye geri girdik. İkinciye de yakalandık. Sade düştü, ayağı kırıldı. Ben buraya zor getirdim 3 gün içinde. Kendi imkanlarımla bak. Yardım getiren otobüsüyle ben İstanbul'a geldim. Buraya hospital hastanesine de getirdim. Allah razı olsun. Tek kuruşsuz geldim. Hanımımın ayağında yaptılar. Çok da güzel baktılar. Şu anda da yatıyor. Yani bizde var suç. Biz eleştirmiyor. Ben ilkokul mezunuyum. Ben okumamışım bak. Ben en azından 50 tane ev yaptım. Sorun bir tanesi içinde kaldı mı diye. Değil mi?
Eleştirmiyor dediğimiz biz geçmişten ders almıyoruz. Bak 99 depreminde ben Bağcılar'da oturuyorum, İstanbul'da buraya geldim. 23 sene oldu ben emekli oldum. Bağcılar'da oturuyorum. Bağcılar'da 9 katlı bina yıkıldı. 16 tane ceset çıkardık biz. Ve sana söylüyorum, altta konfeksiyon dükkanı var. Onun üstünde bina var. Onun üstündeki binanın da konfeksiyoncunun sahibi. Bak 3 tane bina, hani derler ya Cenab-ı Allah yer yarın içine girdik diye, gözümle şahidi olduğum haşa tövbe var ya, inanmayan kafirdir. Bak açık söylüyorum. Ben inançlı bir insanım. Yani ben memlekette köydeyken 7 sene Yasin-i Şerif hatim etmiş bir insanım. Ben inançlı bir insanım. Öyle şey değilim yani. Benim öyle şeyler haramla baramla işim var. Gözümle gördüm. İnanır mısınız? Konfeksiyoncu yerin altında. Onun üstündeki kat, onun üstündeki şey üzerinde. Üçüncü kata ulaştık. Kepçeyle kazık. Güngören Belediyesi'ne kepçe getirdik. Özel şirketle. Depremden 20 gün sonra. Bak 20 gün sonra. Dediler ki göçmen, Bulgar göçmen o zaman vardı. Bulgar göçmenleri kaçak işçi çalıştı dediler konfeksiyoncu. Şikayet üzerine iki tane bir müteahhit geldi. İki tane kamyon bir kepçe verdi bize. O zaman.
Orada kazdık. Betona artık kapılardan girip duvarları kırıldı girdi. İçerisinde kadıncağız, kadın konserve şeyleri kucak kucak çıkardık. Cam kırılmamış raftan. Bak Cenab-ı Allah'ın hikmetidir bu. İnanacaksın. İnansın insanlar değil. Tabii ki Allah'ın hikmeti diyeceğiz ama burada bir kusura bakma bizim de.
Alacağız yani, önlemimizi alacağız.
Var abi. Bak onu söyleyeceğim.
Hepsi yaptığın denetlemesini, kontrolü doğru dürüst yaparsa hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Bak şimdi. 9 katlı. Bak şimdi. Bak dinle. Dinle bak şimdi.
Rüşvet yerse o adam o binada çürük olur, her şeyde çürük olur.
Onu
Deprem bölgesinden geliyorum. Sorun ne?
Abi de oradan geldi.
Abi sen anlatıyorsun da anlamıyoruz, bir şey yok ya. Ne diyorsun yani? Tamam da.
99 depremini anlatıyor.
Tamam da ne yani?
O deprem bölge aşağıya indik. Alt katta bir tane teyip çıkardık. Duvarı kırdık, teyip çıkardık. Abi bir dakika, deprem anlatıyorsun, afetten aldık. Oradan adam dedi ki bana, benim komşumun dedi o teyip. 3 kat aşağıya yere gömülmüş toprağın altında. Ha? Şimdi oradaki insanlar var ya, orada yaşayan insanlar o 6 katlı 7 katlı bina dediğin insanların en azı 4 katı yerin dibinde.
Bu babanın bir çilesi var, çilesi.
Ben yeni geldim de.
Bu adam çileyi çekersen sen gitmiş de 20 sene şeyini konuşuyorsun.
Ben yeni geldim. Ne yani? Ne, soru ne yani? Mevzu ne?
20 seneyi konuşma.
Sen geleceksin zaten göremezsin.
Sen de bildiğini söyle, bildiğini.
Ha?
Ne demek istiyorsun?
Ha. Sen 20 sene
Sen söyle abi.
Ne ya ne?
Ekonomiden girdik abi de depreme geldik.
Şu anı söyle.
20 sene öncesini göremiyorsan, arkana bakıp gerçeği göremiyorsan ilerisini hiç göremezsin. Senin önün yok. Ha?
Geçen geçmiştir.
Ne?
Evet, geçen geçmiştir. Alt kat, binanın alt katı 100 metrekare, üst kata çıkıyor 180 metrekare. Nasıl bunu söylesene.
Ölen ölsün, kalan sağlar bize yetti.
Heh, kalan yok, binanın alt katı 60 metrekare, üst katı 100 metrekare.
Geçmiş.
Nasıl olur bu?
4 katı yerin altında diyorum sana. Yerin altında. Neyi anlıyorsun sen?
Ütü veriyorsun balkon.
4 katı yerin altına geçmiş.
Allah'tan gelen bir şey yani.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Kendi kendine şey
Televizyonda izliyoruz, hep müteahhitleri suçluyorlar.
şu balkona bak, balkon çıkmış 2 metre düşer, ondan sonra
Müteahhitlerin hiçbir suçu yok.
Belediyelerin de var.
ellerini üstüne koymuş balkon.
Belediye var,
İmar işleri,
Tabii tabii. Onu söylesene sen ya.
imar işleri var, bilmem.
mühendisi var.
Buna kim imza veriyorsa kardeşim onlar kontrol ediyor. Onlara ceza vermesi lazım.
He.
Ben diyelim ki ben şeyim, müteahhitim, ben ticari kuruluşum kardeşim. Ben istiyorum ki hepsini kar edeyim.
Tabii yaşayan ben de yaşamışım. Ben de yaşamışım.
Ama buna devlet izin vermeyecek.
Ben de yaşamışım.
Belediyeler izin vermeyecek.
Ben Erzurum'da yaşamışım.
Heh.
Ya şimdi imar arkadaş belediyeler incelemesi lazım yani.
Malım kalmış, pulum kalmış, çoluk çocuğum.
Ben alıp
Bunu yaşamışım.
Şimdi bu Allah'ın bir afeti bu.
geldiğim zaman kontrol etmesi lazım yani.
Yani on binlerce insan öldü.
Ben evi bir kat atamadım.
Biliyorum canım ciğerim.
Yıktılar geldi.
Yani buna ne kadar sağlam bina tabii ki olacak.
Çekenler biliyor.
Deprem öldürmez, çürük bina öldürür.
Ne koysan 60 metrekare, üstüne çıksan 150 metrekare. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu?
Sen geçmiş. Elbette Allah yardımcısı olsun.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sen şimdiye bak. Sen 20 sene evvel, 50 sene evvel babamın, anamın kız zamanını söylüyorsun sen bana. Bana şimdi lazım, şimdi.
Ya şimdi eski abi
Bak şimdi lazım. Bak bu vatandaş ne çekiyor? Şimdi lazım.
O da unutulur be.
eskiyi diyorsun da bak bak.
O da unutulur. Sen onu
Yok yok unutmadık.
İnsan olsan unutmazdık.
Unutma.
sen eğer
İnsan olsan unutmazdık bunu. Bunu unutma.
Unutulmaz mı?
İnsan olan unutmaz.
10 sene öncesini masal diye dinliyorsun da 10 sene öyle diyorsun ya.
Ya ne masal? Ne masal?
Boş ver ya sen.
Masal koca karı masalı. Ne masalı?
Sen anlatıyorsun sen.
Senin konuştuğun koca karı sözü.
Sakin olun, bir şey olmaz.
He, kendi kendine konuşuyorsun ya.
Bak şimdi eskiye bak diyor da kardeşim Gölcük depremini hepimiz yaşadık.
70 seneni konuşuyorsun. Sen şimdiye bak. Şimdi vatandaş perişan olmuş gelmiş buraya.
Devlet
Sen yok burada ben.
Tabii tabii.